Merhaba, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber mobil bir uygulamayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Yapay zeka destekli fotoğraf düzenleme programı Facetune. Gayet başarılı bir program. Hazırsak videoya geçiyorum. Facetune programa giriş yapıyoruz. Bu programda arkadaşlar obje de silebiliyorsunuz. Cihazımızdan ekle diyelim. Nasıl bir şey olsun? Nasıl bir şey olsun? Cihazdan ekleyelim. Şöyle benim bilgisayarımın bir fotoğrafını ekleyeyim buraya. Bakalım. Obje sil. Neyi silelim? Şuradaki kamera çantasını tarayalım. Otomatikman algılıyor. Yok etti. Şurayı da silelim. Burayı da silelim. Gayet başarılı. Bakalım ışığın içerisindeki benim ödülümü algılayacak mı? Kontrast farkı var, ışık farkı var. Gayet iyi. Büyütebiliyoruz. Vay. Büyüttük. Şöyle bir tarama yapalım. Şurayı. Şurayı da tarayalım. Öncesine bakalım. Sonrasına bakalım. Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. Bu ve bunun gibi içerikler için videoyu beğenip paylaşmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.